Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski, Amerika Birleşik Devletleri ve Batılı müttefiklerini Çin'in Rusya'ya asker desteği sağladığına ikna etmeye çalışıyor. Zelenski, Donetsk bölgesindeki çatışmalarda Rusya için savaşan iki Çinlinin yakalandığını açıklamıştı. Şimdi de yaklaşık yüz elli beş Çin vatandaşının halihazırda Rusya safında Ukrayna'ya karşı savaştığını duyurdu. Gerekli bilgileri Çin'e ve tüm dünyaya diplomatik yollarla ileteceğiz dedi.
Щодо інших громадян К Н Р у складі російської армії з іменами, прізвищами та описом конкретних шляхів потрапляння таких солдатів в російський окупаційний контингент.
Ukrayna Güvenlik Servisi yakalanan Çin vatandaşları ile ilgili prosedüre devam ediyor. Kiev'deler. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı savaşına nasıl katıldıkları konusunda bilgi veriyorlar. Rus ordusunda daha fazla Çinlinin olduğuna dair de bilgimiz var.
Дипломатичними каналами ми доведемо необхідну інформацію до китайської сторони.
İsimleri, soy isimleri mevcut. Çin'e ve tabii ki tüm dünyaya gerekli bilgileri ileteceğiz.
І, звісно, до кожного у світі.
Zelenski, Rus ordusundaki Çin vatandaşlarının büyük bir sorun yarattığını ifade ederek Pekin yönetimine yüklendi. Bir yandan işgalcileri güçlendirirken diğer yandan barış hakkında konuşmak birbirine zıt ifadelerini kullandı.